Mora Yarımadası'ndan Batı Anadolu'ya kadar tarihi vahşetlerle dolu olan Yunanistan, Türkiye'yi Pontus soykırımıyla suçluyor. Sözde soykırımın sözde yıl dönümünde Yunanistan Başbakanı Miçotakis'ten skandal açıklamalar geldi. Yunanistan'dan gelen açıklamalara Dışişleri Bakanlığı yazılı bir açıklamayla tepki gösterdi.
Κύριοι αρχηγοί, κύριε Θανάση.
Ermeni soykırımı yalanından sonra şimdi de Pontus soykırımı yalanı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleyi başlattığı 19 Mayıs'ı sözde Pontus soykırımının yıl dönümü ilan eden Yunanistan'dan skandal açıklamalar geldi. Açıklamaların sahibi Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis. Miçotakis sosyal medya hesabından bu yılda evlerinden sökülerek yok edilen ve işkence edilen binlerce Pontus Rumunun anısına saygı duyuyoruz açıklaması yaptı. Soykırım yalanı üzerine Yunanistan'da düzenlenen etkinliklerde de Türkiye hedef alındı. Bu açıklamaya Dışişleri Bakanlığı cevap verdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Yunan ordusunun dönemin emperyalist güçlerinden aldığı destekle işgal ettiği Anadolu topraklarında sayısız mezalim gerçekleştirdiği tarihi bir hakikatken bugün Yunan siyasetinin geçmişi tersten okumaya yönelik mesnetsiz çabalarının hiçbir hükmü yoktur. Anadolu'daki Yunan mezalimi Müttefik Devletler Tahkikat Komisyonu raporlarına yansıdığı gibi Lozan Barış Antlaşması'nın 59. maddesinde de kayıt altına alınmış ve Yunanistan savaş hukukunu ihlal etmesinden ötürü tazminat ödemeye mahkum edilmiştir. 19. yüzyılın sonlarında Yunanistan'ın topraklarımız üzerindeki megali idea emellerinin uzantısı olarak ortaya çıkan Pontusçuluk faaliyetleri milletimizin kararlı mücadelesiyle ilelebet akamete uğratılmıştır. Yunan makamlarını Türk ve Rum ahalinin mübadelesiyle neticelenen söz konusu tarihi hadiseleri popülist amaçlarla istismar etme politikasından vazgeçmeye ve 1821 Tripoliçe katliamından başlayarak Türklere ve diğer etnik gruplara karşı işlenen vahşet suçlarını anmaya davet ediyoruz.